Başladık. Evet, Ramazan bereketiyle geldi. U F C üç yüz on üç gibi acayip bir kart var önümüzde. Unutmadan Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin diyelim. Fark ettiyseniz eski intro da geri geldi. Neyse, ana maçta aylardır beklediğimiz dev bir eşleşme var. Alex Poatan Pereira ve Magomed Ankalaev karşılaşacak. Alex pronto pra matar diyor. Brezilyanca'da öldürmeye hazırım demek. Ankalaev şöyle delikanlıyım böyle delikanlıyım deyip Alex ile ayakta mı dövüşecek? Yoksa daha pragmatist davranıp Alex'i yere alıp güreşecek mi? Güreşecek mi deyince aklıma şu iki efsane video geliyor.
Your wrestling is zero.
I made.
Your grappling is zero.
Stall it then, pal.
I'm gonna mow you.
Stall it. Let's wrestle, kid. Let's wrestle.
Let's wrestle.
Let's wrestle.
Let's wrestle.
Let's wrestle.
sixth October, let's wrestle.
Let's wrestle. Let's wrestle.
You gonna try to wrestle, bruh. It ain't gonna work this time.
We're gonna wrestle.
We're gonna wrestle. Let's wrestle.
Let's wrestle.
Hey, let's wrestle.
Let's wrestle.
<laughs>
We're gonna wrestle.
Yan ana maçta da şiddetten, kandan beslenen Justin Gaethje ve kardeş ülke Azerbaycan'ı temsil eden Muay Thai ustası Rafael Fiziev'in artı on sekiz bir maçı olacak. Rafael Fiziev de sonunda geri döndü. Bu iki maçtan bahsedeceğim. Dolu dolu bir video sizlerle. O yüzden like tuşunu knockout ya da submit ederseniz sevinirim. Videoya geçmeden önce çok kısa bir ara, kanalımızın ayakta kalma sebebi olan Ben's Coffee Roastery yine bir videomuza daha sponsor oldu. Kimsenin bizi sallamadığı, hatta daha ağır bir tabirle adam yerine koymadığı şu reklam piyasasında bize kol kanat geren Ben's Coffee'ye teşekkür ediyorum. Kahvelerini beğendiğimi zaten daha önce de söyledim. Bu konuda samimiyetime güvenebilirsiniz. Açıklamadaki linke tıklayıp M M A izleyen adam on koduyla da indirimli fiyattan alabilirsiniz deyip videoya geçiyorum. Evet, özellikle eski aboneler benim Alex Pereira'yı ne kadar sevdiğimi bilir. Hatta benim Patakso kabilesine giriş kartım da var. Kart dediğim taşa yazıp verdiler. Yoksa kabilenin üç boyutlu yazıcıdan nereden haberi olsun. Neyse, ama ben burada Ankalaev'in hakkının yendiğini de söylemek zorundayım. Bu minvalde bir video olacak. Yani her videoda olduğu gibi kendi fikirlerimi ve inandığım gerçekleri söyleyeceğim. Öncelikle Alex Pereira'dan başlıyorum. Alex Pereira kendisi için çok uzun bir aranın ardından kafese geri dönüyor. Çünkü geçen sene üç ayda bir dövüşmesine alışmıştık. İnşallah bu sene de aynı aktiflikle devam eder. Alex Pereira genel olarak M M A kitlesinin çok sevdiği bir isim diyebiliriz. Elleri ve kafası taştan ama kalbi pamuk gibi olan bu adama Adesanya hayranları bile saygı duyuyor. Özellikle son bir yılda yaptıkları ortada ve bence U F C'nin en büyük yıldızı konumunda. Tamam, İslam, Topuria, Hamzat gibi isimler de var ama insanlarda bıraktığı etki açısından şu an için benim gözümde bir numara. Hele ki bu kadar az konuşarak bunları yapması daha da ilginç. Adam zaten yedi tane kelime biliyor. Ha, hu, şama, no şama. Hepsi bu kadar, başka yok. Gelelim büyü konusuna. Alex Pereira büyü yapıyor mu bilmiyorum ama koçu Plino'nun galiba Mehmet Karahanlı ile tapınakçılarla ya da masonlarla bir ilişkisi var gibi. Benim sosyoekonomik durumum mason olmaya müsait değil, o yüzden kesin bir şey diyemiyorum. Doğru, bazı fotoğrafları falan var, onları gördükten sonra acaba diyorum Jiri Prochazka sıfır birdeki Cabbar gibi olayın en başından beri haklı mıydı diye. Neyse, biraz dövüş şeklinden bahsetmek istiyorum. Herkes Alex'in güreşini küçümsüyor ama adamın takedown oranı yüzde yüz. Habib'de, Hamzat'ta, G S P'de böyle oran yok. Yani Alex'in deneyip de yaralamadığı adam yok. Ama denemiyor, her yiğidin yoğurt yiyişi başka. Sonuçta Alex Pereira da siyah kuşak kardeşim.
Black belt. Who give him?
We have to check that moment. And we have to cancel but many black belt.
on yedinci dan mı yirmi beşinci dan mı emin değilim. O arada bir şeyler oldu. Kimse anlamadan Alex siyah kuşağı aldı götürdü. Yedi kuşak Patakso kabilesinin yeter o aldıkları. Artık ömürlerinin geri kalanında avcılık toplayıcılık yapmalarına gerek kalmadı. Jamal Hill'i knockout ettikten sonra Glover'la Plinio siyah kuşak takmışlardı Alex'e, hatırlayanlar vardır. Hatta Dana White sırf onun siyah kuşağına saygıdan kemeri beline takmayıp omzuna asmıştı. Tabi bu maç bir senedir konuşuluyordu ama U F C Alex'i güreşçilerden koruyor. sekizinci sıradaki Khalil Rountree ile maç yaptı. Şimdi sıralamada olmayan adamlarla mı kapışacak? Zaten Alex de güreşçilerden korkuyor deniyordu. Ya şu sıfata bakar mısın? Birinden korkacak bir hali var mı sizce? Stoacılık, stoizm felsefesi bir insan şekline bürünse muhtemelen böyle gözükürdü. Zaten bu kanalda aylardır söylüyorum Jon Jones'u Tom Aspinall isteyen adam Ankalaev'den mi çekinir diye. Çünkü bu adamlar ölümden kaçmaz, ölümle yaşar. Bak çok net söylüyorum, bu adam belki de bir katil. Evet, o kadar sevdiğimiz maçlarını beklediğimiz bu adamın belki leşi, belki leşleri var. Sen zannediyor musun ki favelada o Çingen Çeşme taraflarında normal şeyler oluyor? Dikkat ettiyseniz Alex Pereira'nın elleri hani Abdurrahman Dilipak kadar olmasa da çok büyük. Hatta D C diyordu onunkini tutarken elim avucunun içinde kayboluyordu diye. Elinden bahsediyor burada. Dipnot olarak Alex Pereira'nın götü de çok büyük. Tabi niye böyle bir şeye dikkat edeceksiniz, o başka bir videonun konusu. Zaten o şekilde alçak tekme atmak için ister istemez öyle bir kalçaya ihtiyaç var. Gücünü kalçasından alıyor diyebiliriz. O kadar iyi alçak tekme atmasının bir sebebi de hiç omuzlarını çevirmeden atıyor. Rakibi anlayana kadar Alex çoktan atmış oluyor. Bu maçta da o alçak tekmelerini çok kullanacaktır. Çünkü Ankalaev'in Jan Blachowicz'ten yediği alçak tekmeler sonrasında ne durumlara düştüğünü hepimiz gördük ki Alex çok daha iyi alçak tekme atıyor Jan Blachowicz'ten. Alex'in o alçak tekmelerini maçın gidişatını bayağı etkileyecektir. Hatta benim kafamda Alex'in knockout'u için iki tane senaryo var. Zaten bunları daha önce de yaptı. İlki Sean Strickland ve Jamal Hill'e yaptığı gibi gövdeye vuruşları hazırlayıp bir anda o meşhur soluyla knockout etmesi. O solu oturtunca küt diye uyutuyor. Kız kardeşi de öyle, o da dövüşçü, Alex'in dişi versiyonu. Abisi gibi o da soluyla vurdu mu indiriyor. Artık nasıl bir genetik varsa bunlarda bilmiyorum. İkinci senaryoda tıpkı Jiri Prochazka rövanşında yaptığı gibi alçak tekmeler alıştırıp yüksek tekmeyle bitirmesi ki Ankalaev'de ters guard. Hatta Ankalaev'in güreşi kadar olmasa da ters guard olması Poatan için bir dezavantaj. Mesela son maçın Khalil Rountree Alex'i çok zorlamıştı. Hem ters guard hem de çok hızlı bir rakipti Khalil Rountree. Ama üçüncü ve dördüncü roundda Alex ritmini bulunca Halil'i lime lime doğramıştı hatırlayacağınız üzere. Tabii ki de Ankalaev bugüne kadarki rakiplerine göre daha iyi bir güreşçi ama Ankalaev'in karşısında da gördüğü en elit striker olacak. Bu da bir gerçek. Sikletin en elit striker'ı ve en komple adamının maçı olacak. Evet, biraz da Magomed Ankalaev'den bahsedeceğim. Ben Magomed Ankalaev'in o tweetlerdeki karakterde bir insan olduğunu düşünmüyorum. Ankalaev bana Nurcuların sohbet evinde kalıp gençlere Risale-i Nur okuyan kelime haznesi geniş abileri hatırlatıyor. üç iki bir kıl beşi bu namazım iyi ve bitirici. Vallahi gerçek bu, şaka değil, hemen kızmayın. Yurtta kalırken kaç kere duydum bu tarz cümleleri. Ehli sünnet cover diyorlardı bunlara. O zamanlar Zeynep Bastık'ın elinde bir tane fırça var. Daha cover piyasasında Apple gibi tekelleşmemişti. O tip adamlar da genelde tekvando yaparlar. Herhalde kıyafetin şalvarın verdiği rahatlıktan kaynaklanıyor. Tweetler demişken maç açıklanmadan önce Ankalaev sürekli tweet atıyordu. Hala da atıyor. Daha doğrusu menajer Abdelaziz atıyor o tweetleri Ankalaev'in hesabından.
Shut your mouth.
Ali Abdelaziz, mad terrorist, terrorist snitch.
Ali, Ali, Ali,
I know a lot about you as well, you mad rat.
O tweetleri Ankalaev mi atıyor sanıyorsunuz? Hep o menajeri Abdelaziz yapıyor bunları. Sırf maç ilgi çeksin, daha çok satsın diye. İşte hep şey diyordu, Alex ile ayakta dövüşeceğim, takedown denemeyeceğim. Sanki takedown haram ya da oruç bozuyor. Son iki haftadır da umarım yirmi beş dakika güreşmeye hazırsındır diye tweetler atmaya başladı. Yani tabii ki de yer alman lazım. Bunu Alex'i destekleyen birisi olarak söylüyorum. Alex'i destekliyorum ama her şeyden önce M M A'yi seviyorum ben. Ya bu adam Prime Izzy'yi ayakta knockout etmiş bir adam. İnsan hiç Alex Pereira ile ayakta kapışır mı? Zaten kickboxçuyla kickbox mu yapılır Allah aşkına? Biraz pragmatist düşünün. M M A bir kitap olsa muhtemelen ön sözünde bu tarz bir cümle yazardı. Yani İlya Topuria ile boks yapmak, Hamzat'a karşı güreşmek ya da ne bileyim Jon Jones'un gözüne parmak sokmak gibi düşünün. Çok fazla teknik olduğu için rakibin açıklarına göre oyun planı kurmak en mantıklı yol denebilir. Ulan zaten bu hafif ağır sikletin genel olarak I Q problemi var herhalde. Hepsi tutturmuş ben Alex'e karşı ayakta dövüşeceğim diye. Ulan Tom Aspinall'e soruyorlar Alex'le maç yapsan ne yaparsın diye. Maç başladığı gibi üstüne koşar yere alırım diyor. Bizim bu siklettekiler adrenalin bağımlısı galiba. Risk almayı çok seviyorlar. Bu arada abilerim, kardeşlerim, Ankalaev güreşçi falan değildir. Ankalaev'e güreşçi diyen adam yalan söylüyordur. Ha, Alex'ten iyi güreşçi midir? Kesinlikle daha iyi güreşçidir. Zaten sadece Ankalaev değil, sikletteki birçok isim güreş konusunda Alex'ten daha iyidir ama gel gelelim ki bu kimseye yeterli olmadı. Sonuç olarak U F C'de Alex Pereira yer almaya çalışan her dövüşçü bunu başardı ve Alex'i yer aldı. Ankalaev de deneyecektir çünkü denemek zorunda kalacak. O kadar alçak tekme ve ağır vuruşlardan sonra mecbur kalacaktır. Ne yapacak yani, bacakları haşlanırken Memati'nin dediği gibi ayakta geldim, ayakta gideceğim, mezara bile dik gireceğim mi diyecek bu adam. Ama bütün bu dediklerime ek olarak bence Ankalaev'in kendi üzerindeki olumsuz havayı kırmak için de başladığı gibi dalması pek hoş olmaz. Öncelikle ne olursa olsun ayakta götürmeli. Sonra baktı işler iyi gitmiyor, o zaman dalmalıdır. Hem böylelikle M M A kitlesinin de saygısını ve sevgisini kazanabilir. Hak ettiği değeri görmediğini düşünüyorum. Çok tartışılan bir Jan Blachowicz maçı vardı. Ben o maçı tıpkı Jan Blachowicz gibi Ankalaev'in kazandığını düşünüyorum. O maçta beraberlik verilmişti. Daha sonra Johnny Walker gevşeyle çok fazla vakit kaybetti kendisi. Bu arada Alex Pereira'nın Jan Blachowicz maçı da çok tartışmaya açık bir maç. Ayrı kararla Alex kazanmıştı o maçı ve U F C'nin kaderini değiştiren maçlardan biri olmuştu. Bu maça döneceksek diyelim ki Ankalaev direkt daldı ve güreşiyle Alex'i ezmeye başladı. Bir round ezdi, iki round ezdi ama bir türlü bitiremedi. O zaman sıkıntı büyük. Çünkü hafif ağır siklette ne kadar güreşebilirsin ki? Bu siklette kimse kimseyi kolay kolay beş round boyunca güreşte domine edemez. Bitiremediğin zaman orada harcadığın enerji hanene büyük eksi yazar. Ve Alex Pereira puan için dövüşen birisi değil, knockout etmek için dövüşen birisi. Roundları kaybetmesi onun için çok da önemli değil. En bariz örnekleri Adesanya ile yaptığı maçlar. O yüzden Ankalaev'in yapması gereken dalıp yere aldıktan sonra bitirmek. Tamam, Ankalaev de ağır vuruyor, knockout gücü var ama Alex'in her an maçın kaderini değiştirebileceği bir solu var. U F C ve haliyle Dana White ister ki Alex bu maçı knockout'la alsın. Çünkü Merab, Belal ve Dricus'un yanına bir de Ankalaev eklenirse bu U F C'nin hiç işine gelmez. Dana White'in en son görmek istediği tablo diyebiliriz. Bir de üstüne Jon Jones, Aspinall'in knockout falan olursa gidip kafasına sıkabilir, benden söylemesi. Çünkü Alex Pereira ayna programındaki Saim Orhan gibi sürekli geziyor. Danla Bilic gibi günde yirmi tane story atıyor adam. Ankalaev de aynı senin benim gibi üç senede bir profil fotoğrafını değiştiriyor. Başka bir şey yok. Unutmadan malum Ramazan ayındayız. Ankalaev de Müslüman ve oruç tutuyor. Aklıma Masaka'nın şu cümlesi geliyor.
Gavur sistemi bu canavarı yarattı.
İnşallah orucu iyi ayarlıyordur. Tabii ki de kimsenin ibadetine bir şey dediğimiz yok ama bu sakatlık gibi bir şey değil. Çünkü tamamıyla senin kontrolünde olan bir durum ve bunu kimse bahane olarak kabul etmez. Son olarak maç tahminine gelecek olursak,
Your prediction about Ankalaev and Pereira fight, because you
Poatan, Chama.
evet, ben Şama diyorum. Alex'in üçüncü ya da dördüncü roundda knockout edeceğini düşünüyorum. Özellikle Ankalaev'in yer alıp bitiremediği senaryoda Alex'in knockout etmesi yüksek ihtimal gibi geliyor bana. Bana en uzak gelen ihtimal Ankalaev'in hiç güreşi ya da takedown tekniklerini karıştırmadan ayakta Alex'in knockout etmesi. Onun dışında tabii ki bu seviyedeki bir maç her an her şeye açık. O yüzden kupon ya da bahis yaparken riskinizi yönetin. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Siz de bu maçın tahminlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Evet, ana maçı geçtik. Geldik yan ana maçımıza. Justin Gaethje ve Rafael Fiziev karşılaşacak. Kart ilk açıklandığında Dan Hooker dövüşecekti ama yaklaşık bir hafta önce elindeki sakatlık sebebiyle maçtan çekildi. Ya insan hiç eli kırıldığı için maçtan çekilir mi ya? Edson Barboza maçında az daha iç organları dökülüyordu bu adamın. Tabi Dustin ile olan maçı da var. Onun maçtan çekilmesi için üstüne beton mikseri falan devrilmesi lazım. Başka türlü maçtan çekilmez o. Bir de Twitter'da Arman itine sallamıştı. Sen Nina ile oynaşırken sakatlandın, ben erkek gibi antrenman yaparken sakatlandım dedi. Ulan helal olsun sana. Yemin ediyorum aynı ben de senin gibi bir insanım. Gözümdeki değerin üçten beşe çıktı bu hareketinden sonra. Tabi Dan Hooker çekilince adı geçen isimlerden benzer heyecanı verebilecek en uygun isim bence Fiziev'di. Topuria tabii ki de hepsinden daha büyük bir isim ama olmadı. Gamrot desen mümkün değil, o kadar heyecan veremez. Zaten Justin'i sürekli yere almaya çalışırdı. Dan Hooker'ın stiline en uygun isim geldi bu maça. O yüzden benim gözümde çok da eksilen bir şey yok. Öncelikle Justin Gaethje'den başlıyorum. Kendisi on bir aylık bir aradan sonra kafese geliyor. Son maçını unutmak mümkün değil. O maçta fizikselden çok mental olarak daha fazla yıprandığını düşünüyorum. Ve bana kalırsa son saniye knockout oluşundan çok yaklaşık yirmi beş dakika çözüm üretemeyip çaresiz kalması onu daha kötü etkiledi. O kırışmada knockout olmak zaten yazı tur atmaktan farksız. Son saniyede knockout olması da yine çok etkileyecekti onu. Ama öyle bir knockout'un son saniyede gelmesi artık pastanın üstündeki çilek gibi oldu. Öylesine yıkıcı bir knockout'tan sonra normal bir dövüşçü olsa daha temkinli dövüşür derdim ama bu isim Justin Gaethje olunca bana uzak bir ihtimal gibi geliyor. Her zamankinden çok farklı bir Justin beklemiyorum ben. Yine bizlere acayip anlar yaşatacaktır. Kendisi ben bu kafese giren en heyecan verici dövüşçüyüm diyor. Yani çok da haksız sayılmaz açıkçası. Justin Gaethje'nin öngörülebilir bir tarzı var. Bunu sadece ben değil İlya Topuria da söylüyor. Aramızdaki fark o İspanyolca söylüyor, ben Türkçe söylüyorum. Bir de maçlara başlarken ilk yaptığı şey hep sağ ayağıyla attığı alçak tekmeler oluyor. Nedense hep dikkatimi çekmiştir. O tekmeyle maça start veriyor. Justin Gaethje'nin ağır vurduğu kesin. Bunu Habib de diyordu. Justin kamyon gibi vuruyor diye. Hatta Habib'in kariyerinde kaybettiği iki rounddan birisi Justin'e karşı, diğeri de Conor maçın üçüncü roundu. Ama bence tek vuruşluk bir knockout gücü yok aslında. Genel olarak ağır vuran birisi. Biraz da Rafael Fiziev'den bahsetmek istiyorum. Ya bu Rafael Fiziev neredeydi bunca süre Allah aşkına? P K K ile savaşmak için dağa mı çıktı bu adam kardeşim? Bir buçuk sene olmuş kafese girmeyeli, İnşallah bu süreci iyi değerlendirmiştir. O paslanma olmamıştır. Bu kadar ara vermesi hiç iyi olmadı. Bayağı özletti kendisini. Kardeş ülke Azerbaycan'ı temsil ediyor. Oradan biraz sıcaklığım var ona karşı. Bence bu maç Fiziev adına çok iyi bir şans. Son iki maçını kaybedip bir buçuk yıllık bir aradan sonra sikletin üç numarasıyla maç yapacak. Kazanırsa direkt kemer potasında, tabi alır almaz o ayrı bir konu. Malum kendisi son maçında Mateusz Gamrot'a karşı çok talihsiz bir sakatlık yaşayıp yenilmişti. Aslında kendisi çok hızlı, çok elit bir striker. Çok iyi bir Muay Thai'si var. Bitirici bir dövüşçü. Rafael Fiziev boy olarak Justin'den daha kısa ama Kolları daha uzun birazcık da olsa. Yani burada demek istediğim Max Holloway'in yaptığı gibi mesafeyi iyi kontrol edip hızıyla ve etkili kombinasyonlarıyla maçı puana götürüp kazanması onun adına en olası senaryo gibi duruyor. Aslında ilk maçlarında da öyle olmuştu. İlk round hızı en iyi durumdayken Fiziev çok etkiliydi ama Justin'den o ağır vuruşları aldıkça hızı ve etkisi düşmüştü. O yüzden mesafe kontrolü bence kilit nokta bu maç adına. Maç üç round olacak ama keşke beş round olsaydı diyorum. Son olarak maç tahminime gelecek olursak açıkçası gönlüm her ne kadar Justin Gaethje'yi sevsem de biraz daha Fiziev'den yana ama kazanır mı emin değilim. Çünkü bir buçuk yıllık bir aradan sonra kafese girecek. Bu bir buçuk yılda ne yaptı, ne kadar hazırlandı bilemiyoruz tabi. Gerçi Justin de on bir aylık bir aradan dönüyor. O yüzden kestirmesi zor bir maç ama sanki Justin biraz önde gibi geliyor bana. Puanla kazanması sanki en olası senaryo gibi duruyor. Bu maçı da geçtik ve son olarak Curtis Blaydes gibi bir adamın alt kartta ne işi var ya? Dana White'la para konusunda mı anlaşamadılar yoksa? Büyük saçmalık, sanki bir tek o Tom Aspinall ilk round knockout oldu. Karttan sonra değerlendirme videosu gelecek. Evet, video bitti. Abone, like, mike falan filan. Hadi görüşürüz.